Merhaba arkadaşlar. E, normal nedir o? Kamerayı aldık. Kulaklığı da aldık. Kulaklıktan konuşmuyorum aslında şu an. Öyleyse bir takayım dedim sadece. Bir şey geldi, ona bakıyorum. Allah, niye siyah beyaz onu da çözemedim şu an. Buradan görüyorum. Es çıkartayım. Güzel o yönden. Ayrıca şeyin tarafı iyi oldu. Nedir o? Aslında bunun yüz tarama programı vardı. O da güzel. Yüzü ne tarafa çevirsen ona göre gidiyor. Ama ona gerek yok. O biraz öküz saçma duruyordu. Normal nasıl diyeyim? Çözünürlük 720, bakayım daha da fazla yapabiliyor mu? Daha fazla yapmıyor. 720'den fazla yapmıyor. İyi gene. Bu kamera iyi. En azından zaten bunun kendine ait bir stereo sistemi var. O yönden de çok iyi mikrofon. Yeni seri hakkında konuşalım. Street Fighter devam eder. Ne olur ne olmaz. Devam eder o muhakkak. Ama zombili olan No More Room in Hell bitmiş. Ben de fark ettim. Bugün bitirmişim. Normal ne yapacağız? Bakın düşünüyor hep. Çok düşünüyorum. Şimdi bunun çizgilerine baka baka heyecanlanıyorum şimdi. Bir saniye. Heh, şöyle yapayım. Heyecanlanıyorum normal. O yüzden <laughs> anlatamıyorum fazla. Muhakkak Wolverine olacaktır. The X-Men Origins Wolverine. Bakayım burada var mı? Bakalım. Olması lazım. Hop. Nasıl? Heh, evet değil. Oyunumuz aynen bu şekil. Bu oyunu oynayacağız. Yani güzel bir seri olacaktır. İyi bir seri olacaktır. Eminim öyledir. Sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. Şimdilik iyi günler, iyi seyirler. Hadi bakalım.